İkinci Dünya Savaşı. İnsanlık tarihinin gelmiş geçmiş en büyük savaşı bütün şiddetiyle devam ediyor. Dünya üzerinde büyük bir askeri ve ekonomik hakimiyet kurmak isteyen Nazi Almanyası'nın başlattığı savaş, Avrupa'dan Uzak Doğu'ya kadar her girdiği yerde asker, sivil, kadın, çocuk demeden milyonlarca insanın ölümüne neden oluyor.
Siete a questo stesso balcone del popolo italiano perché se ne ricordi in ogni tempo e in ogni circostanza di pace o di guerra.
Mussolini yönetimindeki İtalyanlar ve Hitler'in orduları Kuzey Afrika'da Mısır'dan Libya'ya kadar uzanan cephelerde İngiliz ve Fransız kuvvetleriyle çarpışıyor. Rusya'nın batısını ele geçirmiş olan Alman kuvvetleri, Stalingrad üzerine yaptıkları saldırılarla Sovyetler Birliği'ne son darbeyi vurmaya çalışıyorlar. Avrupa ve Orta Doğu'nun savaşa girmemiş birkaç ülkesinden biri olan Türkiye, gerek Almanlardan, gerekse İngiltere, Fransa ve Amerika'nın oluşturduğu müttefik kuvvetlerden gelen teklifleri ustalıkla geri çevirerek tarafsızlık politikasını devam ettiriyordu. Evet, Türkiye harbe girmemişti ama dünyada harp vardı ve bu harbin ateşi istemeden de olsa Türkiye'ye sıçrayabilirdi. Bu nedenle askeri hizmetler yoğunlaşmış, ordunun birkaç yıl sürecek bir savaşa karşı silah, yiyecek, giyecek tedbirleri alınmıştı. Savaş çıktığında gerekli olacak bütün maddelerin ısrafı sınırlandırılmıştı. Gıda maddeleri vesikayla satılıyordu. Benzinden şekere, şekerden kibrite kadar birçok ihtiyaç maddesi bulunmaz olmuştu. Harbin yarattığı yokluklardan faydalanmak isteyen fırsatçılar ve kara borsacılar yüzünden memleketin içinde bulunduğu sıkıntı daha da artıyordu. O günlerde Güney Anadolu'nun küçük bir kasabası da bütün ülke gibi sabır ve gayretle yaşamını sürdürüyor. İnsanlar harbin biteceği, oğullarının askerden sağ salim dönecekleri günleri bekleyerek işlerine güçlerine devam ediyorlardı.
Başvekil Şükrü Saraçoğlu, İzmir'de gazetecilere hitaben verdiği beyanatta, harbin dışındayız. Fakat cihan buhranının içinde ve tesiri altındayız. Hariçten mal getirmek çok zorlaşmıştır. Artık yalnız milli kaynaklara bel bağlayacağız demiştir. Ticaret Vekaleti zeytinyağı ve deri ihracını geçici olarak durdurduğunu ilan etti. Adana'da vilayet emriyle yapılan kontrol sonucu, kara borsadan saklanmış 32 ton şeker meydana çıkarıldı. 22 doğumluların altına alınma muamelelerinin bitmek üzere olduğu bildirildi.
De! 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 Ah! Ah! Niye atıyorsun lan? Biz kazanmadık mı? Eşşoğlu eşek! Ah! Eşşoğlu eşek! Ağzını sikeyim! Eşşoğlu eşek! Ne vuruyorsun?
Hey, ne oluyor be? Ne istiyorsunuz yetimden?
Vay, abilerin topalı. Ortalıkta fazla görünme, sonra askere alırlar ha.
Alırım ayağımın altına ha.
Topal ayağının altına mı?
Seni namussuz deyyus. Arif! Gel.
Buyur Yakup abi.
Haber ver Gülsüm'e, dere boyunda bekleyeceğim.
Oldu, hemen giderim.
Tembihle ki gecikmesin ha, ciğerim!
Gülsüm abla. Yakup abi dere boyunda bekliyor. Sakın ha gecikmesin dedi.
Sağ ol Arif.
Kolay gelsin Hasan Usta.
Aha, sağ olasın. İşler nasıl?
Her gün şuradan şuraya taşıyacak bir şeyler çıkıyor. Benim gibi sekmeye başladı. Şu hayvanın nallarına bir bakıver.
Olur. Şimdi bakarım. Hı. Neredesin?
Ne oldu?
Tamam.
Neredesin dedim.
Oyuna daldık. Osman yetimi dövdü gene anca ayırdık. İnanmazsan Yakup abime sor.
He ya.
Dövüşsüz oynamayı ne zaman öğreneceksiniz?
Her defasında ilk defa görüyorum seni. Seviyorum ama yine de yüreğimi boşaltamıyorum. Fakat bir de düşünüyorum ki...
Ne düşünüyorsun? Niye küstün birden?
Ya ileride pişman olursan? Sakatlığımdan utanırsan bir gün.
Dememiş o. Ben sakatlığını görmüş, fark etmiş değilim vallahi. Bahane arayıp durma. Bitti bu iş deyip yürü. Hadi Yakup.
Kimselerin gücü yetmez bizi ayırmaya.
Öyleyse yarın bekliyorum. Gönder görücünü, istet beni.
Anan baban vermezlerse...
Sen hele istemiş ol beni. Gerisini onlar düşünsün.
Evet. Gerisini onlar düşünsün.
Yine bir şey söyleyeyim mi? Bu Osman var ya bıktırdı artık.
Vurdu mu gene?
Benden büyük olmasa hem de eşek kadar yoksa...
Zavallı bir çocuk o.
Kim demişse bu yalana inanma. Gaddarın kitapsızın teki o.
Anası mecbur olmuş evden gitmiş. Babası desen din diye iman diye parayı bellemiş.
O olsun Osman'a.
Olmaz. Öyle kimsesiz ki hıncını sizlerden çıkarıyor. Sen de anasız babasız büyüyorsun. Ama biz ikimiz beraberiz.
Ayşe teyze.
Hayırdır Yakup?
Hayır mı şer mi belli olacak. Sayende belli olacak.
Gülsüm ne diyor?
Bekliyor. Yarın bu iş ya öyle ya böyle bitmiş olacak. Senin himmetine, gayretine kalmış bir şey artık.
Olur, giderim.